Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayvanlarımızı büyüteceğiz. Şimdi çabucak ben şey e, oyuna giriyorum. Çünkü videoyu çekmek için bir sürü denemeler yaptım. Geriye büyüteceğiz arkadaşlar. Hayvanlarımızı büyüteceğiz. Hemen. Çabuk olmalıyız. Jöle, çekil şuradan Jöle. Birinci olmam gerek. Çünkü istiyorum. Sevimli mi? Benim hayvanım daha sevimli bir kere. <laughs> Ay neden yürüyor? Benim hayvanım aha. Benim canım hayvanım var burada. Sizin hayvanlarınızla asla yarıştıramam. Yani yarıştırırım da yani birinci olur yani. İkinci falan olmaz diyeyim. Ay basamıyorum, basamıyorum, basamıyorum. Koş, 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 koş. Yani yüz, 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 yüz. Yanlış söyledim. Arkadaşlar videoyu tam on dakika yapmaya çalışacağız. Geri lütfen sus. Seni büyütme. Ay düştüm ya. Uf. Uf ya. <laughs> Şarjda az. Ay ya kastı iyice. Şarjı az arkadaşlar. O yüzden of hep düşüp duruyorum ben. Uf, ben çok kötüyüm. Uf ya. Neden böylesin? Tek bir açıklama istiyorum. Neden böylesin? Veya ben ben böyle. Şunu kapat. Sanırım kaybedeceğiz. Geri ikinci olacağız veya üç, üçüncü olabiliriz ya. <laughs> Geri e, şey biraz daha oynayalım. Geri şuradan. Geriyi öldürmeyelim susuz, susuzluktan. Sanırım üçüncüyüz diye tahmin ediyorum. Bas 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 bas. Ya evet üçüncü olmuşuz. Neden? Şöyle yükseltelim. Hemencik gidelim. Geriyi öldürmemeye. Koş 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 koş. Hoşça kal. Hoşça kal. Gerçekten. Arkadaşlar ben evimi de tasarladım ayrıca. Onu da maalesef çekemedim. Bundan sonra çekeceğim. Söz veriyorum. Çekeceğim. Şöyle gidelim hemen. Ay iç içe girdik. Çekil şuradan. Pet shop'umuz varmış burada, geri görüyor musun? Hadi gidelim. Bir daha emoji yollama yoksa götürmem. Ama <laughs> öyle yapamayız. Yollamadı değil mi? Görmek istemiyorum. Çabuk olmalıyız. Fotoğraf da çekinelim bari. O suyunu içerken. Şöyle çekelim.
Aha, ne oldu? Heh, dur. Şöyle yapalım. Wii, çok tatlı. Tam dili havadayken çekmişiz yalnız. Emoji ekleyelim mi? Hayvan, um, bizim hayvanımızın şeyi yok sanırım. Bizim hayvanımız yok burada. Kaç hayvan var, bizimki yok. Maalesef ki. Arkadaşlar fotoğraf yollayalım ki takipçimiz artsın. Takipçinin nereden bakıldığını da gösteriyorum hemen. Yayınlasın. Aa, neden yayınlamadı? Yayınla. Evet işte bu. Bakın altta üç takipçi yazıyor. seksen gönderi ve takip edilen bir. Ben arkadaşımı takip ediyorum sadece. Çıkalım geri. Uuu, dört seviye yapabileceğiz sanırım. Bakalım on dakikalık video çekeceğiz. Geriye beş seviye yapabilecek miyiz? Çıkalım hemen. Bakalım başka geriye nerede yükseltebiliriz? Hmm, bakalım bakalım bakalım. Parkura geri gidelim. Gidelim bakalım. Hemencik şöyle. Hadi hadi ileri. Gidelim hemen. Şöyle. Aa, zamanımız azalıyor. Koş dedi, koş koş. Çabuk seni yükseltmeliyiz. Aha beş. Hemen. beş hakkımız varmış. Hemencik oynayalım. Videoyu bakalım. <laughs> Daha dört dakika geçmiş. Bitiririz ona göre. on, sekiz, yedi, altı. Geri nereye gitti? Geri beni yukarıdan tezahürat ediyor bak. Geri. Üstte geri yazıyor. İç içe girmişler bir, hay bir hayvanla. Hadi bakalım. Hemen gidelim. Hmm, yok. Aa, biri mi vardı? Yağmur diye biri varmış. Pe. Koşalım. Ay ben Yağmur'un yaptığını yapıyorum resmen. Elim kaydı. Yanlış yere bastım. Ya. Ne? Duvarın içinden geçti. Aha. Ben yanlış görmüşüm. Bekledim ben. Çok dikkatliyim. Uf. Ya batma sana. Ay ay. Later. Later, later. Kaç kaç kaç. Şöyle alalım. Neden uzun döndüysem artık. Geri bir şey mi istedi? Bana mı öyle geliyor? Geri bir şey mi istedi? Geri? Neredesin? Şu parkur bitince bakarız. <laughs> Bir şey istediyse hemen götür. Aa, yemek istemiş. Üf, parkurun tam ortasında. Gerçekten mi? Gerçekten. Ama ben bir parkur daha yaparım söyleyeyim. Bir parkur daha yaparım. Aç kalacak ama bir şey olmaz.
Koşalım bakalım. Geri görmek istemiyorum Emre'nin. Görmek istemiyorum. Ay zıplayamıyorum. Aa ne? Yanlış yerlere basıyorum. <laughs> Neden böyle? Böyle. Zıplaya zıplaya gidelim. Ha sen nasıl benim önüme geçersin? Senin sahibinim. Geri. Beni duydun mu? Daha sakın önüme geçme. Şöyle. Hayır. Evet. Hemencik gidelim. Ve birinciliğin sırasına oturalım. Ah geçmedim. Evet, geri yükseltiyoruz. Ve son dört dakika videonun bitmesine. Aa, rozet aldık. Nah nah nah. Nah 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 nah. Ha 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 diyeyim. Ha ha ha. Yağmuru ikinci bıraktık. Evet. Şuradan bakalım bir şeyler var mı? Bakalım bakalım. Bunların görevleri olduğu için üstünde ünlem var. Ama şu an hiç görev yapasım yok. Yani geri yükselteceğiz değil mi geri? Neredesin? Geri gitmiş bile. Geri beni beklemeden gitmiş. Yakın burada. beş, dört. Zamanımız kısıtlı. Anlamıyor musun? Şöyle hemencik girelim. Koş koş koş. Geri koş. Hadi bakalım. Birinci olacağız yine. Olacağız. Hissedebiliyorum. Arkadaşlar bu arada Ramazan bayramın, yani bayramın birinci günündeyiz. Sizin de bayramınızı kutluyorum ben sizin yorumlara. Eğer <laughs> açabilirsem yorumları siz de oradan kutlayabilirsiniz benim bayramımı. Şöyle. Aa, açık kalmış burası. Hey görevliler, burayı açık bırakmışsınız. Koş koş koşalım. Uy, ben gittikçe yükseliyorlar. Elsa gibi hissettim kendimi birden. <laughs> Evet, evden de sesler geliyor gördüğünüz üzere. Allah. Hadi bakalım hemencik şöyle gidelim. Başarabiliriz. Birinci olabiliriz. Yapabiliriz. Her şeyi başarabiliriz geri. Ben ve geri. Her şeyi başarabiliriz adlı kitabımıza hoş geldiniz bugün. <laughs> Evet, başarabileceğiz geri. Koş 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 geri. Neredesin? Geri nereye gitti? Geri nereye gitti arkadaşlar? Geriyi göreniniz var mı? Aha buraya geldi geri. Işınlanma gücünün olduğunu bilmiyordum. Hadi şöyle gidelim hemen. Gidelim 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 gidelim. Hadi bakalım başaracağız arkadaşlar. Evdeki sesleri siz umursamayın. Evet hadi geri. Hadi geri hadi. Hadi geri hadi. Koş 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 koş. Geri. Geri neredesin? <laughs> Geri yeni ışınlanma gücüyle bir yere gitti sanırım. Geri geri. Hadi bakalım gidelim. Evet. Ah, dur ne oldu?
<laughs> Evet, annem geldi. Ve oynayalım söyledi. Hemencik şöyle gidelim geri. Aa, geri açlıktan öleceksin. Neyse, ay bir dakika kalmış, hemen geri yemeğe götürmem gerek. Koş koş koş. Koş koş koş, geri çok acıkmış geri. Hisset geri. Hadi bakalım geri koş. Hadi yapabiliriz yapabiliriz yapabiliriz. Ay bu, bu adam kim ya? Ben bir sürekli bunlara iç içe giriyorum bu adamla. İstemiyorum, o adamdan uzaklaşmak istiyorum. Az bir hareket etse daha iyi olacak da neyse. Hadi bakalım. Hadi koş koş koş. Bir de geri e, takipçimiz artsın diye fotoğraf çekelim. Ay ben çok konuşuyorum. Neden böyle oldu bana? Neyse hadi hemencik şuradan çekinelim fotoğrafımızı ve çıkırt olsun bakalım. Geriyle takipçimiz artsın.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.